Gel bakalım. Şimdi arkadaşlar veterinere geldim. Çocukların durumu şurada ne var? Ha. Şimdi bu çocuğumuzun durumu bugün biraz daha iyiymiş ama çok zayıf. Yaş mama yiyormuş. Yaş mama yemeye başlamış ama serum da alıyormuş günlük olarak. Tedavisi devam ediyor. Günlük serum alıyor. Maalesef çok kötü bir şey öğrendim şimdi. Pasaklı melek olmuş. Pasaklıyı kurtaramamışlar. Az önce melek olmuş. Bu çocuk da yine serum almaya devam ediyor. Ama daha hareketli en azından bugün. Pasaklıyı da kurtaramadık. Pasaklı melek olmuş. Tamam geç geç. Bu da yaralı ceylan. Yaralı ceylanı da
Ona dokunmayalım çünkü serum falan alıyor ya.
Ha. Tamam, ha, doğru.
Aha, evet.
Tamam. Yaralı ceylan sana dokunmayacağım. Yaralı ceylanı yarın taburcu ederiz herhalde. Bitti bütün işleri. Ama pasaklıyı kurtaramamışız. Bu hangisi?
O sizin değil.
Ha, Reci değil he. Böyle işte durum böyle. Pasaklı da sabah mı melek olmuş?
Öğlen doğru.
Bugün he?
Ha, evet.
Bugün pasaklı melek olmuş. Ne yapayım? Valla olmadı işte. Kurtaramadık. Dükkandaki de biliyorsunuz melek oldu. Şimdi amacımız bu ikisinin kurtulması. Yani umarız tez zamanda bunlar sağlığına kavuşur. Siyahlı biraz daha hareketli ama şu grili biraz durumu iyi değil sanki. Zayıf.
Yani zayıflığı şöyle, mama seçtiği için öyle. Felix açtığım zaman yiyor yaş mama.
Hmm.
Kendi mamasıyla alakalı şey var ama biz destek atıyoruz tabii ki. İzotoniktir, şeydir, hani serumları gidiyor her gün.
Yani serum falan veriyorlarmış ama işte durum böyle.
Evet.
Tamam. Sen dur. Ay, yaralı ceylan da yiyor işte. Tamam yaralı ceylan sana dokunamıyorum. Seni daha sonra seveceğim. Tamam, yarın alıp eve götüreceğim seni. Yarın seni eve götüreceğim. Ama keşke pasaklı hiç kurtarabilseydik ya. Vallahi üzüldüm ya.